Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir macerada daha beraberiz. Şimdi e, Mersin'in e, Aydıncık ilçesine geldik. Burada Rus ekip, deneyimli Rus ekiple otuz bin defa deneyim yapmış. Rope jumping, yani iple, halatla vadiye atlama ya da yüksekten atlama deneyimi yapacağız. Ne zamandan beri benim içimde bu uhdeydi, yapama, yapamamıştım Bulgaristan'da ve Alanya'da heyecandan. Ama bu sefer e, arkadaşlarla internetten e, örgütlendik. O kişi şeyin sayfasından, bu e, şeyi yapan şirketin Rus ekiple beraber. E, şimdi on dokuz, yirmi, yirmi bir Ağustos şeyde, Mayıs'ta Mersin'in bu Aydıncık ilçesinde Mavi Çini mağarasına geldik. elli metreden atlayacağız. dört beş santim, e, pardon dört beş saniye bir serbest yürüyüş yapacağız. Arkadaşlarla beraber geldik. E, arkadaşlar e, Mükrem'in e, kardeşim, bir saniye.
Selam.
Evet. Mükrem'inle beraber geldik ve e, arkadaşla geldik. İkisi de Ankara'dan geldi. Ben Konya'dan onlara dahil oldum.
Evet.
E, e, Gülçin, Gülçin Hanım diyorum. <laughs> Tuğçe Hanım bugün atlayış yapacak.
Bir an arkadaşını tanımıyor.
<laughs> İsimleri karıştırdığım doğrudur.
Benim ismim dört abi.
Şimdi <laughs> Mükremin, evet.
Nurettin deyip duruyordum bana da.
Bu da hatıra olarak kaldı.
Ha, bravo abi. <laughs> Aynen aynen aynen.
Yıllar sonra bakacağız. Şimdi duygu ve düşüncelerini de öğrenebilirim. Sen daha önceden atlamış birisi olarak biz e, Tuğçe ile ikimiz ilk defa atlayacağız çünkü.
Evet. Abi şöyle e, aşırı yüksek korkusu olan birisi olarak ben iki yüz yirmi metreden ard arda cumartesi pazar iki gün atladım. Ee, gayet heyecanlı. Yani gayet değil, bayağı heyecanlı yani.
O boşluğa bırakma hissi, hissi nasıl?
Mükemmel.
Evet.
Ekstra yani çıkış noktasına e, gidiyorsunuz. Vardığınızda zaten bir heyecan başlıyor. Bayağı bir heyecan başlıyor. Sonra dizleriniz titriyor böyle.
Şu anda sen anlatırken bile heyecanlandım ama para verdiğim için atlayacağız mecburen.
Ayak ya. <laughs>
<laughs>
Umarım geri dönmez.
Umarım umarım geri dönmezsin, yoksa paran yanar.
Yok, yarayacağız. Şimdi Tuğçe birazdan atlayacak. Biz yarın atlayacağız e, şeyle beraber, Mükremin'le beraber.
Evet, önden ben atlayacağım.
Heyecandan yüzü rengi benzi attı arkadaşın. İlk geldiğinde böyle miydi?
Gerçekten evet.
<laughs>
Bilmiyorum, gerçekten şu an çok heyecanlıyım arkadaşlar. Duygu ve düşüncelerim bu kadar.
Şu anda başka bir şey söylemeyeceğim.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Lal oldum. Tamam ya, atlayıştan sonra.
Güzel bir atlayış olacak.
Güzel olacağından şüphem yok.
elli metre sizi zorlamayacaktır. Dediğim gibi ben yüksek korkusu olan biri olarak e, iki yüz yirmi metreden ard arda atladım. E, tabii çıkışta atladığınız noktada, yani çıkışta dediğim yer. Orada bayağı bir heyecanlanıyorsunuz. Dizleriniz titriyor. Zaten kendinizi boşluğa bıraktıktan sonra böyle kuş gibi böyle havada sürüyorsunuz. Böyle özgür hissediyorsunuz kendinizi.
Peki sen daha sen daha önceden deneyimlemiş birisi olarak Türkler mi daha fazla, yabancılar mı?
Mükemmel oluyor yani.
Benim gördüğüm yabancılar daha fazla burada sanki.
Yabancılar bir tık daha fazla.
Evet.
Aynen.
Şey, yazışmalarda da hep Rusça yazılar falan vardı, şeyler falan vardı.
Evet evet. Ee, Akkuyu nükleer santrali buraya yakın, çok Rus çalışan var orada. Oranın etkisi var diyor ekip. E, artı onun etkisi varmış.
He.
Hem de bu savaştan dolayı Rusya, Ukrayna e, misafirler falan burada.
He, ondan dolayı.
Onlar çok geliyor ama Türkler de geliyor.
O zaman bence bu ekip Ruslar için geldi buraya. Biz de arada Türkiye'de fazla bunu kullanan var mı? Yok.
Bence yine var ya, var benim bildiğim, duyduğum
Ya
He.
insanlar.
bilmiyorum hani Ruslar için demeyelim de bu ekip çünkü yani
Ama çok fazla değil.
Güvenilir.
yapmıyor. Yani kesinlikle güvenilir.
Ee, gerekli.
Eğer tek parça gelirsem bugün güvenebilirsiniz arkadaşlar.
Gerekli önlemleri zaten alıyorlar.
<laughs>
İki tane halatta ayrı ayrı bağlanıyorsunuz. Biri koparsa diyelim ki öyle bir şey olmamış da diğeri devreye giriyor gibisinden.
Teşekkür ederiz. E, atlayıştan sonra da yine duygu ve düşüncelerinizi anlayacağız.
Rica ederim. Tamamdır abi.
Tamamdır. Şimdi e, Rus ekip kendi arabasıyla gelmiş.
Onda da konuşalım.
Burada e, burada gelmiş.
Röportaj yap. Alina
E, rope jumper. Evet. Şu şeyle beraber. Evet. E, elli metreden serbest düşüş. Bundan iki hafta önce de iki yüz yirmi metre Mersin Erdimli'de e, Kayacık Vadisi yanlış olmasın. Orada bir atlayış yaptılar. Biz de bu deneyimi yaşayacağız bakalım. Takipte kalın.
Atlayış alanına geldik. Arabamızı şu tarafa park ettik. Ee, ekiple karşılaştık ve beş ya da on dakika buradan yürüyeceğimizi söylediler bize.
Find it. Find it.
Bu patika yoldan mı?
Evet. Buradan yürüyerek alana gideceğiz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben vallahi atlayamam.
beş dakika yürüme dediler ama bu patika yoldan biz on beş dakikadır yürüyoruz. Ee, böyle. Ee, bu akşam biz yarın atlayacağımız için e, bu akşam şurada küçük mağara dedikleri yer var. Ee, burada e, kamp atmayı düşünüyoruz. Ee, arkadaş bugün atlayacağı için e, bugün atlayacağı için o bugün atlayacak. Biz burada kamp yapacağız. Şu görselle karşı.
O zaman kamp oraya atalım ya. İkimiz atlayalım.
Evet evet, kampı oraya atalım. Arkadaşlarla geldik. Şimdi de yarınki atlayacağımız platformu göstermek istiyorum. Evet, şimdi yarınki atlayacağımız platformun şu anda kurulumu yapılıyor. Arkadaşlar şaka yapmayın aman.
Yok yok.
Evet.
Ya ben çok korktum gerçekten ya.
Şuradan elli metreden atlayacağız.
Harbiden la yok ya. Vallahi atlanmaz ya.
Ya ne, ne yapacağız ya? Gerçekten.
Oo.
Arkadaşlar arkadaşlar burada
Bakamıyorum bile ya.
Ya bilmiyorum ben gerçekten.
güvenlik önlemlerini alıyorlar. elli metreden buradan atlayacağız. Bu Turkuaz Gölü'nü atlamak bana bir heyecan yarattı şu anda yarın atlamama rağmen. Bu gece bana uyku haram.
Ya çok kısa görünüyordu ama
Kesinlikle aynen. Ya iki yüz yirmi metreden atladım.
yani bu kadar olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Arkadaşlar iki yüz yirmi metreden atladım. Bura elli metre. Arada neredeyse üçte bir e, uzunluk, üçte bir dörtte bir yakın bir uzunluk farkı var.
Evet. Dörtte bire yakın. Yakın. Evet.
Yüksek bir farkı var ama yok. Bura bir ayrı bir şey ya.
Yani korktun mu? Hafif bir adrenalin mi?
Şu an
Yoksa atlamak için heyecanlanıyor musun?
iki yüz yirmi metreden daha şu an yani çıkışa gelmeme rağmen şu an acayip korktum yani.
Ee, Tuğçe, senin duygu ve düşünceni alabilirim. Kısa da olsa biraz heyecan yaptın. Rengin benzin attın. Morga girmiş hasta gibisin. <laughs>
Hayır.
<laughs> Birazdan eksi olacak.
Uygulamayın.
Bu gülen de Yusuf. Yusufçuk.
Arkadaşlar hepsinden daha cesaretliyim. İlk olarak ben atlayacağım.
Oo süper işte.
Atlayacağıma inanıyorum. Ama
Ben bu gazla beraber ipsiz atlayacağım. <laughs>
atla.
Buradan atlayabilirsiniz.
Tamam.
Ha bu ne ya?
Evet.
E nereye indirecekler bizi mesela?
Şuradan atladıktan sonra böyle ineceğiz. Atlayış için sabırsızlık e, ve heyecan üst seviyede. Biz de artık vazgeçtik. Bugün e, atlayacağız. Yani yarın atlayacaktık. Bugün atlayacağız. Arkadaşların kimisinin e, atlayışı bugündü. E, ka- kampımızı buraya kurduk. Çadırımızı, masamızı, obamızı kurduk. Şimdi bir denizde dalış yapacağım. İlk defa bu sene sezonu açacağım. Dalga çok güzel. Turkuaz. Umarım güzel olur. iki bin on sekiz Mayıs'ta, yani bundan beş sene önce şu yoldan bisiklette geçmiştim. Yani iki bin ee, kaçtı? Of, ayağım yandı. iki bin üç yüz kilometre bisiklet turumun etabındaydı burası. Ve o zaman da şurada çadır kurmuştum. Şurada ağaçlı dinleme tesisi var şeyin, petrol ofisin yanında. Güzeldi. Tam orada kurmuştum denize. Heyecan dorukta. Ee, dün atlayacaktık normalde.
Abi oraya oraya nasıl?
Şimdi atlayacağız. Biraz enerji depolamamız lazım. Ee, Tuğçe'yi yalnız bırakmıyoruz. Tuğçe'den sonra ee, Mükrem'in, Mükrem'inden sonra ben. Şuradan atlıyoruz. Buradan bizi karşılayacaklar. Böyle de karaya çıkacağız. Evet, gitgide heyecan tavan.
Tamam.
Ee, şimdi ne zamandan beri dört yıldır e, peşinde koştum. Bu rope jumping'in atlayacağım. E, heyecanımın üzerine geldim. Şu anda hiç heyecan yok. Ama e, beni e, yükseklik korkutuyor biraz. Ama e, sınırlarımı zorlamayı seviyorum ve korkularımın üzerine gitmeyi seviyorum ve atlayacağım. Ve bu leveli geçmem lazım. Daha üst e, metrelerden atlamak için. Sınırlarımı zorlamayı seviyorum.
Yapabilirsin bro.
Teşekkürler.
Yapabilirsin. Bir time. Adım adım.
Her şey tamam değil mi?
Eller, eller öne. Her şey tamam. Böyle. Hı hı.
Ben kendim atlayacağım.
Tamam.
Bir.
Yok yok yok.
Hı.
Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz sağ. Bak orada orada. Tamam. Dik dur. Evet. Karşıya bak. Nefes. Hazır mısın?
Dur, okey. Dur bir saniye.
Hazır mısın? Nefes. Şimdi.
Hazır.
üç, iki, bir, atla.
Oh! Oh! Yeah! Woo, işte bu! <laughs> Oh, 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 okay. Oh, süper. Süper ya, atladım. Çok heyecanlıyım. Bayağı boşluğa bırakmak çok farklı bir duygu. Çok tavsiye ederim herkese.